Arkadaşlar, e, dört yıldan beri, bu yıl beşinci yıl İran İslam Cumhuriyeti'ne ceviz fidanı ihraç eden tek şirket biziz. Yine bu yıl altmış bin adet mavi sertifikalı Chandler ceviz fidanı ihracatımızı gerçekleştiriyoruz. Fidanlarımızı derenin içinde, derin su içine böyle bastırıyoruz. Kökleri, toprakları yani yumuşuyor. Ondan sonra tekrar e, su motorları ile e, yıkama yapıyoruz köklerini. Hiç toprak bırakmıyoruz.